Sen beni duydun mu? Kuş bizi gördü. Kaç domuz, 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 domuz. Kuş da aşağıda.
Ahmet.
Oğlum iki taraflı.
Şşt, gel lan gel.
Lan nereye geliyorum? Domuz bana yürüyor. Hayır. Engin ben aşağı indim.
İnmedin, düştün sanki dayı.
<laughs> Ben geri geliyorum. Ölme ha.
Dayı. <laughs> Geri geldim derken. Bir iki vurdum yani.
Oğlum domuz ne durumda?
3-5 tane yapıştırdım ben. Ama metal mızrak hakikaten lazımmış.
Sen... Aa burada. Oğlum neredesin? Bırakmıyor peşimi bu.
Va.
Lan git lan, bırak peşimi.
Abi.
Arkanda geliyor. Oğlum benimle alıp veremediğin ne?
Öldürdüm öldürdüm. <laughs> Git al git al. <laughs> Öldürdüm.
Hayır, benimle alıp veremediğin ne ya?
<laughs> Ben de yanındayım ama hiç bana şey yapmıyor.